Büyükşehir Belediyesi personelin istek ve verimliliğini arttırmak amacıyla motivasyon ve iletişim teknikleri eğitimi gerçekleştirdi.
Motivasyon, hayata karşı mutsuzluk, bunlar bizim yarattığımız duygulardır ve aslında değiştirilebilir, kolay şeylerdir. Ha yok imkansız deniyor. Ben bu inancı yıktım. Bugüne kadar gerek kitaplarımda gerek verdiğim seminerlerde bunu anlatıyorum ve insanlar seminerlerden çıktığında tamamen değişmiş olabiliyorlar.
Ahmet Bey çok güzel bilgilendirmelerde bulundu. Özellikle psikolojik anlamda bilmediğimiz çok noktalara değindi.
Günümüz şartlarında bu psikolojik ve sosyal yapıdaki yozlaşma ve bir huzursuzluğun olduğu bu dönemde böyle bir etkinlik gerçekten bizleri, katılımcıları çok rahatlattı.
Başkanımıza bu etkinlik için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten birim olarak, kurum olarak insanlarla iç içe çalışan birimler, kurumlar olduğumuz için bu önemli. Daha iyi hizmet verebilmek için Antalya'ya.
Çok güzel psikolojik bir destek oldu, motivasyon oldu.
Sadece vatandaş değil, personellerin de ayrıca düşündüğü için, motivasyonumuzu yükselttiği için buradan Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.